Herkese merhaba. Bugün 3.0 versiyonuyla gelecek yeni karakterler, görevler ve daha fazlası hakkında bilgi vereceğim. İlk olarak yeni gelecek bölge Sumeru ile başlayalım. Burası iki bölümden oluşuyor: çöl ve yağmur ormanları. Ve bu yeni yerle birlikte toplamamız gereken daha çok item olacak. Ayrıca yeni element Dendro da geldiği için iyi artifact düşürme ihtimalimiz de düşüyor. Ama biraz da iyi şeylerden bahsedelim. Sumeru'dan yaklaşık olarak 5000 Primogem toplayabiliriz. Bu da 300 wish ediyor. Onun dışında yeni maceralar yaşayacağız ve keşfetmemiz gereken kocaman bir bölge var. En azından bir süre sıkılmadan oynayabiliriz diye düşünüyorum. Sumeru ile beraber yeni archon görevi de gelecek. Chapter 3 geliyor ve bunun iki görevi gelecek. Sumeru ile beraber neler olacak çok heyecanlıyım. Bir diğer yeni gelen şey ise yeni bosslar. Bunlardan ilki adını asla okuyamayacağım bir yaratık. Diğeri ise Electro Regisvine. İlk boss büyük ihtimal Tighnari ve Collei için, diğeri ise Dori içindir diye düşünüyorum. Etkinliklere geldiğimizde ise bedava Collei alabileceğimiz bir etkinlik gelecek. Onun dışında önceden iki defa gelmiş olan Lost Riches etkinliği yine geliyor. Bu etkinlikte yanınızda uçan petlerden alabiliyorsunuz. Yeni gelecek silahlar ise Tighnari için 5 yıldız bir yay ve büyük ihtimalle Collei için 4 yıldız bir yay gelecek. Ayrıca craftlayabileceğimiz yeni silahlar da geliyor ama bunların main statlarını daha bilmiyoruz. Yeni artifact setlerine geldik. İlk setimiz olan Deepwood Memories ile başlıyorum. İki parçası %15 Dendro Damage bonus veriyor. 4 parçası ise E veya Q'muz düşmana vurduğunda düşmanın Dendro direnci 8 saniye boyunca %30 düşüyor. Ve bu özellik karakter sahada olmasa da etkisini sürdürüyor. Diğer setimiz Gilded Dreams'in iki parçası 80 Elemental Mastery veriyor. Wanderer's Troupe gibi. 4 parçası ise 8 saniye boyunca elementsel reaksiyon yapılınca bu artefakt takılı olan karakter takımdaki diğer karakterlerin element tipine göre buff alıyor. Artefaktın takılı olduğu karakterle aynı elemente sahip olan karakterlerin atağı %14 artacak ve her farklı element olan karakterin ise Elemental Mastery'si 50 artacak. Bu etkiler 8 saniyede bir tetiklenebilir ve bu artefaktı takan karakterler sahada olmadığında da bu etkiler tetiklenebilir. Ek olarak 3.0'dan itibaren artefakt dönüştürme yerine tüm artefaktlar geliyor. İstediğimizi dönüştürebileceğiz artık. İyi olmuş bence. Beynimizi yaktıktan sonra 3.0 ile gelecek karakterlere geçelim. Birinci kısımda Tighnari ve Zhongli geliyor. Onlarla birlikte 4 yıldız Collei geliyor. İkinci kısımda ise Ganyu ve Kokomi geliyor. 4 yıldız ise Dori geliyor. Versiyonların süresi kısaldığı için karakter bannerlarının süresi de kısaldı, unutmayın. Ek olarak 3.1 güncellemesiyle Tighnari standart banner'a gelecek. Bu yüzden çoğu kişinin Tighnari için wish atmayacağını düşünüyorum. Ben hariç tabi. Zhongli'niz yoksa kesinlikle Zhongli'ye wish atın bu arada. Peki hangi karakteri çıkarmak istiyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Son olarak önümüzdeki versiyonların geleceği tarihler açıklandı. 3.0 24 Ağustos'ta, 3.1 28 Eylül'de, 3.2 2 Kasım'da, 3.3 ise 7 Aralık'ta gelecek. Şimdilik bu kadardı. Sumeru hakkında daha fazla bilgi için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.